Nasıl oluyor da oluyor. Mantık çok basit. Kısaca anlatalım. Şimdi Vodafone'lular arkadaşlarını Vodafone'a davet ettikçe Vodafone'a geçen her bir arkadaşı için üç bin dakika ya da üç gigabayt kazanıyor. Hem de bir tek kendileri değil, Vodafone'a davet ettikleri arkadaşları da kazanıyor. Mesela bu bir Vodafone'lu olsun. Adına Mert diyelim. Bu üç kişi de Mert'in diğer operatörlerden Vodafone'a davet edeceği arkadaşları olsun. Mert'in davetiyle Vodafone'a geçen arkadaşı bin beşe mesaj atarak ister üç bin dakika isterse de üç gigabayt kazanıyor. Mert de kendisine gelecek olan mesajı bin beşe S M S atarak onaylıyor ve tıpkı arkadaşı gibi ister üç bin dakika isterse de üç gigabayt kazanıyor. Böylece hem Mert hem de Mert'in davetiyle Vodafone'a geçen arkadaşı birlikte kazanıyorlar. Şimdi olay buraya kadar güzel ama asıl bundan sonra daha da güzel hale geliyor. Çünkü Mert'in Vodafone'a gelen arkadaşları da mesela bir tanesine Ayşe diyelim. Ayşe de aynı Mert gibi üç tane Vodafone'lu olmayan arkadaşını Vodafone'a davet ederek kazanmaya başlıyor. Böylece Ayşe hem Mert'in davetiyle Vodafone'a gelerek üç gigabayt ya da üç bin dakika hem de Vodafone'a getireceği arkadaşlarından üç, altı, dokuz gigabayt kazanabilir. Yani sonuçta on iki gigabayt ediyor. Siz de üç arkadaşınızı Vodafone'a davet edin, hem siz kazanın hem de arkadaşlarınız kazansın. Hatta arkadaşlarınızın arkadaşları ve arkadaşlarınızın arkadaşlarının arkadaşları da kazansın. Arkadaşlarınızın arkadaşlarının arkadaşlarının arkadaşları da kazansın. İşte olay böyle.